Değerli arkadaşlar, tabii biz biliyorsunuz değişik zamanlarda değişik tedbirler açıkladık. Fakat çok değişik sesler değişik zamanlarda yine çıktı. İşte biz böyle hep adeta hapis hayatı mı yaşayacağız? Bu nereye kadar böyle devam edecek? Ha, dünyanın değişik yerlerinde bunlar zaten hep bu şekilde oldu. Yani önce maske yasaklandı. Sonra tekrar maske takılması mecbur edildi. Şu anda bizde de tabii ilk kabine toplantımızda bunları tekrar ele alacağız. Fakat ben şunu söyleyeyim. Bakın toplam yaklaşık yetmiş iki milyon doz aşı yapmış vaziyetteyiz. Yani dünyada aşı yapacak ellerinde imkan olmayan ülkeler varken Türkiye olarak hamdolsun biz böyle bir sıkıntıyı yaşamadık. Ve bu noktada rahatız. Gerek Çin'den aldığımız aşı, gerek BioNTech, tüm bunlarla beraber şu anda en sağlıklı şekilde bu mücadeleyi nasıl sürdürürüz? Bunu devam ettiriyoruz. Daha ileri gideceğim. Bakın biz şu anda hamdolsun bütün solunum makinelerine varıncaya kadar bunu bile üreten bir ülke haline geldik. Ve bütün bu solunum makinalarıyla vatandaşlarımızın entübe durumlarında da müdahale etmemizi, zaten hastane noktasında sıkıntımız yok. Bu noktada çok çok aktif bir ülke konumundayız. Bunu da devam ettiriyoruz. Fakat bu çalışmaları yaptırmak suretiyle de inşallah yapacağımız ilk kabine toplantısında durumu tekrar gözden geçireceğiz. Bu şekilde devam mı? Çünkü bayram, açık söylüyorum, her şeyi bir yerde de bayramdaki halkımızın yaşam tarzı tersine çevirdi. Bunu nereden biliyoruz? Önümüze gelen rakamlardan görüyoruz. Ve bu rakamlarda tabii durum maalesef aleyhe döndü. Bunu tekrar bizim lehe döndürmemiz lazım. Eğer olumlu istikamette bir gelişme olursa, biz yani vatandaşımızı sıkıntıya sokmakla ilgili bir derdimiz yok. Tam aksine normal hayata nasıl döneriz? Bunun gayreti içerisindeyiz. Onun için de bütün tedbirlerimizi alıyoruz ve normalleşmeyi hızlandırmanın gayreti içerisinde olacağız.
Efendim, Amerika Birleşik Devletleri Yunanistan Dedeağaç'a e, hem zırhlı araç hem de tank sevkiyatı yaptı. E, Türkiye'ye yakın bir bölgede bu durumun gelişmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Arkadaşlar bu iki bin on dört yılından beri Amerika'nın Dede Ağaç'taki aslında bir planlı programıdır. Dolayısıyla yani burada anormal bir gelişme söz konusu değil ve bu kendisinin bu planlı attığı adımda bizler de yakından tabii takip ediyoruz. Yunanistan Amerika ilişkileri zaten biliyorsunuz. Fakat bizler de burada üzerimize düşen neyse bunu her zaman yapıyoruz. Tedbirse tedbir, bunlar da zaten her zaman bizim için alınan veya atılan adımlardır. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.